Aracımız Porsche, Audi'larda çıkan C R D motordur. Aracımızın sente ve zincir değişim sente ayarlamasını bahsedelim. Burada emme eksantriğimizi kilitlerken, burada motor blok balansını kilitlerken, burada yine diğer tarafın egzozunu kilitlerken emmeleri niye kilitlemiyoruz dersen emmeler dişliğe oturuyor ve burada da işaretleri var, onları göstereceğim. Bu yanda ise motoru krank kitlememiz var. Burada tıpayı sökersin, aparatı takarsın, balans milini getirirsin, aracımız sentede zincirini dizersin. Evet, krank kitlemeyi de buradan söküp alıyoruz. Krankta yeri vardır, oraya kip diye oturur. Motorumuzu bir tur çevirelim. Pistonlar siboplara değiyor mu, değmiyor mu? Bu üstteki emme ve egzoz gam millerinin işaretlerinde geldiğini görelim. Bekle. Bak burada görünsün diye ben kalemle vurdum. Burada orijinal izler var. Devam et oğlum.
Çevir. Çeviriyorum usta.
Çevir oğlum. Siboba değiyor mu görelim. Biz buradan bunu taktık. Emin olduk. Takalım, marşa basalım dedik. Bir hata yaptık. Sibopları eğdiğimiz zaman motoru bir daha sökeriz.
Eğer mi peki usta harbiden?
Tabii ki eğer. Eğmez olur mu? Hiç affetmez.
Aa. Tamam abi.
Tamam. Balans milimizi yavaşça çevirelim oğlum. Çevir. Çevir. Çevir bakayım.
Tamam.
Kilitledi.
Yemedi.
Tamam. De. Yerinde. Bak taktım. Ta buradan çıkacak.
Tamam.
Çıktı.
Yerinde.